Evet. Buyurun buyurun arkadaşlar. Normalde bu kadar kalabalık olmuyor Fatih. Gitmemizi bekliyorlarmış arkadaşlar.
Sizi çok sevdiği için herkes burada Sayın Bakan.
Evet. Hazır mısınız? Abdullah, hazır mısınız? Evet. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, öncelikle Türkiye Yüzyılı'nın yeni kabinesinde görev alacak arkadaşlarımızın işe başlamadan önce devir teslim törenleri vesilesiyle sizlerin huzurunuzdayız. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün L G S sınavına giren bütün öğrencilerimize de başarılar diliyoruz. İnşallah gönüllerince bir sınav geçirirler ve gönüllerince bundan sonraki hayatlarında yollarına devam ederler. Gerçekten mutlu ve gururluyuz. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi bir yıllık iktidarın ardından yüzde elli iki nokta on sekizlik bir büyük başarı seçimlerde elde ederek tekrar Cumhurbaşkanı seçildi ve Yüce Meclisimizde yeminini ederek tekrar görevi teslim aldı. Tabii bu büyük gurur ve mutluluk inşallah Türkiye Yüzyılı'nın kapılarını da açmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Yüzyılı'nın kabinesini de dün akşam itibariyle kamuoyuyla paylaşmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk kabinesinde bizlere görev vermiş olması ve beş yıl boyunca bu görevi sürdürmemize müsaade etmiş olması, ona yol arkadaşlığı yapmamıza vesile olması için gerçekten çok müteşekkiriz. Beraberce Türkiye'ye hizmet etmeye çalıştık ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı görevini beş yıl boyunca layıkıyla yerine getirmek için gayret ettik. Tabii hayatlar gibi görevler de, sorumluluklar da bu dünyada geçici. Bu görevleri, sorumlulukları her zaman bu millete hizmet etme sevdasıyla yerine getirdiğinizde netice alabiliyorsunuz. Ve inşallah biz de o şuurla işte beş yıllık görevimizin bugün itibariyle sonuna gelmiş olduk. Tabii bu bir takım çalışması.
Bu beş yıl boyunca bir kısmı bizden önceki bakan arkadaşlarımızın başlattığı, bir kısmı ilk defa bizim dönemimizde gündeme gelen, Türkiye'nin otomobilinden İmece uydusuna, kırk iki yazılım okullarından Türkiye'nin ilk unicorn'una kadar farklı ilkleri yaşadığımız bir dönemi geçirdik. Tabii detaylara girmek istemiyorum. Çünkü lafı uzatırsanız devir teslimlerde bu da burayı bırakmak istemiyor diyebilirler. Onun için biz de elimizden gelen gayretle Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlığını yapmaya, onun hükümetinde çalışmaya gayret ettik. Biraz önce de söyledim, bu bir ekip çalışması. Bunları tabii ki kendi başımıza gerçekleştirmedik. Nasıl bizden önceki arkadaşlarımız kendi ekipleriyle bu gayreti gösterdilerse biz de çalışmalarımızı ekip arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirdik. Ben bu yolda bize destek olan, Türkiye'ye hizmet etme sevdasında bize katkı sağlayan bütün çalışma arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı e, sunuyorum. Tabii bu bir bayrak yarışı. Nasıl biz bu görevleri yerine getirdiysek bizden sonra da arkadaşlarımız bu görevleri yerine getirmeye devam edecekler. Mutluluğumuz kendi ekibimizden bir arkadaşımızın bu yola devam edecek olması. İnşallah Fatih Bey aynı şuurla, aynı e, sorumlulukları yerine getirmeye devam edecek. Buradaki tecrübesini başka bir görevle, bir bakanlık koltuğuyla devam ettirecek. Ben bu işi layıkıyla yapacağına yürekten inanıyorum. Zaten ekip olarak çalışırken de biz bu gayreti hep beraber ortaya koymuştuk. İnşallah önümüzdeki dönemde de Türkiye yüzyılını inşa ederken kendisi bu sorumluluğu layıkıyla yerine getirecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Türkiye yüzyılını katma değerli ve sürdürülebilir bir kalkınma modeliyle inşa ederken önemli görevleri, vazifeleri olan bir bakanlık. Bu manada da önümüzdeki dönemde inşallah Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yine faaliyetlerini daha daha sık duyacağız. Ortaya koydukları projeleri daha sık e, takip edeceğiz. Biz de ilk elimizden geldiğince hangi mevkide olursak, hangi görevde olursak ya da görevde olmasak da elimizden gelen desteği arkadaşlarımıza vermeye devam edeceğiz. Ben tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza, Millete hizmet etme anlamında böyle şerefli görevleri e, biz de layık görüp verdiği için şükranlarımı sunuyorum. Buradaki bütün arkadaşlarıma ve bundan sonra görev alacak bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi e, sunuyorum. Tabii biz hep iyi niyetle e, çalışmaya gayret ettik. Ama iyi niyetle de olsanız eksikleriniz olabilir, e, hatalarınız olabilir. Bu manada hem arkadaşlarımdan hem de aziz Türk milletinden haklarını helal etmelerini istiyoruz. Eksiğimiz olur dediğim gibi ama asla kötü niyetle hareket etmedik. İnşallah neticelerini de hem yaşadığımız hem de yaşayacağımız günler gelmiş olacak. Ben tekrar Fatih'i çok tebrik ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı olsun. Evet.
Sayın Bakanım, değerli misafirlerimiz, ben de sözlerimin hemen başında Türkiye Yüzyılı Kabinesinde aziz milletimize Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak e, hizmet etme şerefini şahsıma tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz etmek istiyorum. Çok değerli bakanımıza bugüne kadar bakanlığımızda Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi yolculuğunda ortaya koyduğu liderlik, öncü rol ve her zaman bizlere yaptığı ağabeylik için ve bugün de yine bizleri son derece güzel sözlerle taltif ettiği için de ayrıca şükranlarımı sunmak istiyorum. Ee, tabii yöneticilik çok kişiye nasip olur ama bunların bazılarına büyük işler yapmak nasip olur. Büyük işler yapmak nasip olan yöneticilerin ancak bazılarına bu büyük işlerin toplum tarafından sahiplenilmesini de sağlamak nasip olur. Ve yine onların da ancak bazılarına milletin sevgisini kazanmak nasip olur. Sayın Bakanım, siz geçtiğimiz beş yıl boyunca gece gündüz ortaya koyduğunuz emekle, gayretle, çabayla Sayın Cumhurbaşkanımızın bir yol arkadaşı olarak bütün bunları Allah'ın izniyle elde ettiniz. Milletimizin sevgisini, takdirini kazandınız ve bizlere de gerçekten örnek bir bakanlık dönemi geçirdiniz. Ben tekrar sizinle yol arkadaşı olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Tabii bu dönem çok büyük gururları hep birlikte müşahede ettik. Türkiye'nin otomobili altmış yıllık bir rüya sizlerin öncülüğünde gerçekleşmiş oldu.
Uzaya milli görüntüleme uydumuz İmece'yi yine bu dönemde gönderme başarısı elde ettik. Gökdoğan gibi, Bozdoğan gibi kritik teknoloji projelerini bu dönemde tamamlamak nasip oldu. T S E'mizin en büyük kalite kampüsünün temellerini bu dönemde atmış olduk. KOSGEB'in en kapsamlı programlarını bu dönemde başlattık. Organize sanayi bölgelerimizin sayılarını, teknoloji geliştirme bölgelerimizin sayılarını bu dönemde artırdık. Dünyanın en büyük teknoloji festivallerini milyonlarca gencin katılımıyla Teknofestleri bu dönemde gerçekleştirdik. seksen bir ilimizde yüzden fazla Deneyap Teknoloji Atölyesi'ni geleceğin teknoloji yıldızlarıyla bu dönemde buluşturduk. Milli Teknoloji
Ben Fatih'e say demedim ha. O kendi sayıyor yani.
Milli Teknoloji Genel Müdürlüğümüzü bu dönemde kurduk. Teknoloji Odaklı Sanayi Hamlesi programını sizin öncülüğünüzle, sizin takdirlerinizle bu dönemde başlattık. Bunları şunun için saydım Sayın Bakanım. Çıta çok yüksek. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Ama inşallah yine sizler, sizlerin desteğiyle, duasıyla, aziz milletimizin desteğiyle, duasıyla ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını tam bağımsız Türkiye anlayışıyla, Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla gerçekleştirebilmek için canla başla çalışacağız. Ekip arkadaşlarımızla bugüne kadar hep kardeşane bir çalışma ortamı sizin öncülüğünüzde oluştu. İnşallah bu kardeşane çalışma ortamını da aynı şekilde sürdüreceğiz. Yine yöneticilerin ancak bazılarına girdiği yerden girdiği gibi başı dik, alnı açık ayrılmak nasip olur. Bugün Mustafa Varank Bakanımız buradan başı dik, alnı açık ayrılıyor hamdolsun.
İnşallah.
Bugünlük ayrılıyor. Yine biz beraber olacağız. Ben böyle ümit ediyorum. İnşallah Allah aynı şekilde bizlerin de bu emaneti teslim ederken başımızın dik, alnımızın açık olmasını nasip etsin. Allah bizleri aziz milletimize mahcup etmesin.
Amin.
Ee, Sayın Bakanım, destek ve dualarınızı her zaman bekliyoruz.
İnşallah.
Bizim hakkımız size sonuna kadar helal olsun. Siz de haklarınızı bize helal ediniz.
Helal olsun. Helal.
Ağabeyliğinizi eksik etmeyiniz. Ben tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün misafirlerimize yeniden hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet. Hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun? Önce ben mi vereyim? Hanımefendi nerede?
Özlem Hanım.
Hanımefendiye verirsin.
Tabii.
Neyse ben vereyim. Sen, ben sana vereyim, sen hanımefendiye ver.
Tamam. Tamam, peki. Peki.
Hadi bakalım. Şimdi teslim et onu. Hadi. Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Hadi bakalım. Esra Hanım artık gelen çiçeklerle kullanalım. Evet, hadi bakalım. Hayırlı olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşeceğiz daha. Çok sağ olun. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.